Arkadaşlar son zamanlarda mide ne zaman karakter alsam karşıma Yone geliyor. Bir sürü de kardeşim. Belki bir kişidir de hep aynı şey yazıyordur bilmiyorum da bir sürüdür diye düşünüyorum. <laughs> Ulan bak video başladı, dur dur bir dakika, video başlamadan trolle başladık. Hep Yone oyna Yone oyna Yone oyna diye bir üzerimde bir baskı hissettim arkadaşlar. Sonra ben de gittim Duzikil'i açtım. Yone deyince akla Duzikil geliyor biliyorsunuz. Bu arada hiç bilmeyenler varsa geçen sezon NA'deydi yanlış hatırlamıyorsam, birinciydi bu çocuk. Rank birincisi ama ya rank birincisi olması önemli değil. Adamın oyun tarzı şu şekildeydi. Camille oynuyor, Yone oynuyor, Yasuo oynuyor. Bildiğim karakterleri bu arada. Top lane'de oynuyor bir de. Ya adam bir hesap yapıyor kafasından, tamam mı? Böyle bir hesaplıyor yani, bir şeyler yapıyor. Böyle çar arada bir durduruyor, şöyle bir hesap yapıyor, sonra hareket ettiriyor falan. Dedim ki izleyeyim şunu. Bir 3 gün falan izledim ama 48 saat Duzikil izledim tarzında bir başlık atmış olabilirim arkadaşlar. Emin değilim. Hepiniz şimdiden hoş geldiniz diyorum. Eğer içerik hoşunuza giderse like atmayı unutmazsanız ve abone değilseniz abone olursanız beni çok mutlu edersiniz diyorum. Hemen şu reklamdır, carttır, curttur şeylerimizi halledelim. Şimdi arkadaşlar benim Yone'm böyle kalın bir şey değil. Yani bazen alır oynarım ama çok nadir böyle arkadaşlar arasında 5 kişi girdiğimizde mide ne alayım, Yone alayım der oynarım yani. O kadar Yone'm var. Katarina'yı normalde eziyor diye biliyorum. Karşımızda Kataduko, Allah kahretmesin adamın ismi Katadukato ya. Katadukato ya adamın ismi. Kanka yapma, dur dur dur, kemik zırhımı niye alıyorsun benim, öyle alınır mı o ya? Bir dur be kardeşim, ne yapıyor arkadaşlar? Bu lane'de var ya ağır vereceğiz gibi hissediyorum. <laughs> Bir de şimdi buna gidip ilah sindiren falan çıkıyorlar değil mi? Bir de öyle şeyleri var bu Katarina'nın artık. Onu da bir çekebiliriz bir ara arkadaşlar. Müsait bir zamanda çekebilirim. Allah kahretsin. Oğlum yürü git lan. Aa iyi vurdum. Tamam, 6'da 6 farm artı Kata'ya birazcık pok. Gayet gayet güzel. Şimdi ben E açıyorum normalde ama W'de açıyorlar arkadaşlar. Şöyle bir şey yapabiliriz. Tamam, W açtık. Bu bunu almak isteyecek. Ben buna word derim abi. Ben buna word derim çünkü kafamda hesapladım. Dedim ki ben bunu kesiyorum burada dedim. Ama adamın bana vurabileceği hiç aklıma gelmedi şimdi. <laughs> Şöyle bir şey var. Adamın flash'ı da var arkadaşlar. Bunu unutmamamız lazım. Bir de word değil. Oraya itiyor. Şu büyük büyük ihtimalle ölecek. Ben bir videoda anlatmıştım hatırlarsanız arkadaşlar. Hani yumruk atmayı düşünürsünüz ama gelecek yumruğu düşünmezsiniz diye hatırlarsınız belki söylemiştim. Heh işte o oldu. Katanın bana vurabileceği hiç aklıma gelmedi. Bir de XP'de şimdi geri düşeceğiz. Neyse. Ölümcül tempo bayağı dengeli diyor o da kendince. Kanka bir sürü canım vardı. Bir tane kuleden hit yedim öldüm ya. Sen de yani ağlayacak başka bir şey mi bulamadın? Ölümcül tempoya mı ağlıyorsun şimdi gerçekten ya? Şimdi ben bunu düz 1v1'de yine döverim ama bu kule altında ya arkadaşlar. O yüzden orada şey yapmak, takılmak istemiyorum. Bir dakika bir dakika bir dakika. Wow man, this is fucking awesome. Fuck yok orada, pardon arkadaşlar. Ya arkadaşlar şimdi ben bir zamanında Duzikil geldi bana dedi ki.
Ya Valiant abi dedi. Bana dedi bak bir karakter öner dedi. Çok böyle elin kolun gibi oynadın. Onu dedi ben dedi aldığım zaman dedi karşımda kimse duramaz dedi. Ben dedi NA birinciliğine kasacağım.
Dedim ki kardeşim bak öneririm ama hayatını vermen lazım bu karaktere. Her şeyinle, varınla yoğunla onu oynayacaksın dedim. Tamam abi dedi. Dedim yone. <laughs> <laughs> Ne ciddi mi bu? Bu arada şunu söyleyeceğim. Bakın bu şaka değil, bunu söyleyeceğim. Şakası şakayı bıraktım. Şimdi şaka bir kenarda dursun. Yine boş yaptığımın farkındayım ama gecenin 3.30 arkadaşlar. Birazcık sama gösterirseniz sevinirim bu konuda. Elim hızlandıktan sonra karakter şöyle oluyor bak. Bir eli büyü hasar, bir eli AD vuruyor bunun. Şöyle yapmaya başlıyor şimdi. Burada mikrofon var diye gösteremiyorum. Şuradan geniş alamadım ama eli çok hızlanıyor. Eli hızlanınca da böyle damage böyle bar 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 çıkıyor. O bir tık hoşuma gitti, ne yalan söyleyeyim arkadaşlar. Şimdi şunu da alalım şöyle. Oo, burada da dursun. Bu arada orada ikinci Q'yu beklettim. Adam E'yi attı, ondan sonra bak paniklettirdim adamı, fark ettiniz değil mi? Ben burayı ittireyim, biz aşağı gidelim. Aşağıda mevzu var arkadaşlar. Aşağıya gidelim biz. Flash atacak değil mi? Tamam. Biz buradan çıktık gittik abi. Master Yi de burada değil. Değil mi? Yo, ben bir yere gitmiyorum. Bir saniye. Sen E'siz mi yaptın o işi? Bir saniye. Yani yetmeyecek değil mi? Yine flashlar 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 flashlar. Okey. Tamam, biz burayı ittirelim arkadaşlar. Biraz stresli oluyor benim için. Hakim olmadığım karakter olduğu zaman arkadaşlar ister istemez böyle insan bir şey yapıyor. Çekiniyor. Tamam, şurayı bir alalım. Ben geliyorum abicim oraya. Ben geliyorum oraya. Ultim de gelmiş olacak. Ben geliyorum. Kanka orada bak bir şeyler yapar mısın? Burayı halledeceğiz seninle. Gir. Gir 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 gir. Master Yi focus gir. Gir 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 gir. Burayı halledeceğiz. Halledeceğiz. Gir. Gir lan, dövüş oğlum. Gir gir. Korkma korkma gir. Master Yi bunu satacak mı? Master nerede? Aa, Master Yi nasıl satmış? O nasıl bir satış? Kanka ay adam gitti oğlum, adam gideli o kadar uzun zaman oldu ki adam uçtu uzadı gitti bak. Master zeki arkadaşlar, kafası çalışıyor. Malphite'in çalışmıyor ama. Kanka buna dive. Kanka buna dive. Kanka buna dive. Kanka buna. Ölmem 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 ölmem. Fuck you man. Neyse ben niye böyle İngilizvari şeyler şey yapıyorum ya? Tepkiler veriyorum. Bugün bir şey var bende arkadaşlar, anlamadım. Bugün bir böyle fuck fuck takılıyorum böyle. <laughs> İstemsiz oluyor, özür dilerim. <laughs> Tutekicim sen o F ile başlayan kelimeyi kullandığımda oraya şey yaparsın. Birazcık böyle çok az bir bip atarsın zaten Türkçe küfür olmadığı için sıkıntı değil de. Anladınız siz arkadaşlar. Şimdi bir şey alamıyorum arkadaşlar. Yani 70-80 golda ihtiyacım vardı. Bir tane hançer aldım. Bence gayet güzel gidiyor bu arada. Oyunu güzel takip ettik. Tatlı farm yaptık. Kill participation'ımızın düşük olmasının sebebi herkesin her yerde fight yapması büyük ihtimalle. Ama düşük olmamalı bu. Ben buna katılmıyorum kesinlikle. Gayet güzel lane'imde kill'ler aldım. Bir şeyler yaptım. Abi Nami sen bak orayı bir bıraktın. Tristana'yı orada adamlar manitası yaptı ya. Tristana bot lane'de manita oldu yemin ediyorum. Nasıl yapacağız böyle? Kanka gelelim biz oraya, yoksa siz hiçbir şey yapamayacaksınız anladığım kadarıyla. Gir kanka.
Tamam. Buraya yapabileceğim fazla bir şey yok. Hemen şöyle devam edelim. Ultim 19 arkadaşlar. Dikkatli olalım. Katarina farmı ittirdi. Hop şöyle bir dodge. Tamam. Nereye kadar uzadı öyle be? Tamam devam devam devam. Süpersin bu oğlum. Yani kanka hop hop. Gel bakayım öyle. Yat bakayım sen orada. Ignite'ı bıraktım. Hemen E'nin hasarıyla birlikte hallettim. Katarina gelecek arkadaşlar. Lütfen dikkatli olalım. Arkadaşlar Tristana'nın farmını ellemek istemiyorum. Tristana'yı çok böyle geri düşürdüler çünkü. Nami bir gitti, bir şeyler oldu. Geldik burada bir tane kill aldık. Bak kill participation'ımız hemen arttı. Hemen geliyorum abi. No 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 no.
Alın yazılarını ben mühürledim.
Duzu kill izledim. <laughs> Abi karakter gerçekten yapılmış ya. Bak Yasuo zamanında çıktığında arkadaşlar biz böyle var ya of çok iyi falan böyle oynayamazdık da zaten o zamanlar ilk başlarda böyle izledik yani faker'lar maker'lar bir şeyler yaptı da öğrendik arkadaşlar ilk başta karakteri. Böyle çok severdik falan filan da böyle E ile böyle bir kayıp bir animasyon iptali falan. Abi abisini getirdiler, gerçekten getirdiler zamanında. Kaç sene oldu Yone çıkalı da bayağı oldu gerçi de. Benim için hala yeni karakter ya, bayağı çok da oynamadım ya çıktıktan sonra, o yüzden yeni gibi geliyor. Güçlü. Gerçekten güçlü arkadaşlar. Bir ara çok bozuktu bu kalkan muhabbetleri falan. Şey yapıyordu. Çok sıkıntı çıkartıyordu. Onu bir çözdüler diye biliyorum. Aldığı kalkanı falan bir düşürdüler. Gerekiyordu da. Bir kalkan koyuyordu arkadaşlar. Şöyle mouse'la göstereyim. Canı şuradayken şu kadar kalkan oluyor. Öyle bir şey mi var anasını? Öyle bir şey olabilir mi? Şu olmamalı arkadaşlar. Şimdi bu ilah sindiren milah sindiren çıkacak ki fani hatıratına gidebiliriz biz. Gitmek de mantıklı zaten bence. İlk başta şunu bir alalım. Hem elimiz biraz da... Ah be kanka. Ah be kanka. Bizim top lane'de ve jungle'da çok sıkıntı var. Bir de Master Yi olduğu için arkadaşlar sorun olacak ama ben hallederim diye düşünüyorum. Master ultiye tutsak, Master'ı CC'ye tutarsak keseriz. Keseriz keseriz. Ha! Abi nasıl? Nasıl ya? Ulan Irelia ile nasıl Malphite'dan? Nasıl bir timing o anasını satayım? Abi de orada öl. Ben bayağı kastım. Ben bayağı kastım. Ben çok iyi durumdayım. Benim bu oyunu taşımam lazım ama arkadaşlar tek başıma da bilmiyorum ki yapabilir miyim? Şöyle bir ittirelim. Braum'un geldiğini gördüm ama işlemez bana şu anda Braum. Sadece Lucian lazım yanına. <laughs> Ya oğlum ne zannediyorsun ki? Bir dakika. Benim oraya ulti atma gibi bir kabiliyetim yok yani. Sadece Braum'a mı atabilirim? İlk başta Braum'a vurdunuz efendim. Sadece Braum'a vurabilirsiniz. Lütfen başkasına vurmayınız. Böyle bir şey yok ki. Sana vururum. Niye yaklaşıyorsun yani? Deli misin sen? Enayi Lucian. O kadar kastılar bir de geldiler. Bak çocuğu direkt oyundan <laughs> düşürdük arkadaşlar. Hemen şunun redine bir bakalım. Ama oyun biter. Bak burada oyun biter. Şu red'i bana verirsen gelin kanka buraya. Kanka sen buraya gel. Boş ver. Gel gel. Buraya gel. Buraya gel. Buraya gel. Boş ver. Boş ver. Gel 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 gel. Gel kankam. Lee Sin'i böyle oynatmak lazım arkadaşlar anladığım kadarıyla.
Abi affet. Bu saatten sonra görürsem affetmem. Görürsem direkt atlarım kafalarını arkadaşlar. Asla affetmem. Aa ne açtılar? Hemen vurun. Hemen vurun arkadaşlar. Vurun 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 vurun. Vur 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 vur. Ah be çok yakındı be. Neyse. Neyse en azından kuleyi vermedik. Tamam geliyorum. Geliyorum. Ben öldüm mü burada gerçekten? Bir W gelse şuraya flash atsaydım Nami'ye doğru belki bir şeyler olurdu da. Onu niye bırakıyorsun? Kaçmaya çalış en azından bir şey yap. Aha güzel. Şimdi tamam şimdi Master gelecek. Aha. Hemen kaçıyoruz şöyle. Sadece Q'yu agresif atmamayı öğrendim bu arada Duzukill izlerken. Adam böyle Q'yu kafasına göre sağ solda atıyor. Bunları alacağım. Neden alacağımı çok iyi biliyorsunuz. Master Yi'nin bunları almaması lazım arkadaşlar. Şöyle. Gelirse bu arada. Bir dakika buraya bir gelsenize. Let's go be. Yetti. Çok iyi çok iyi çok iyi. Braum'u kesmem çok iyi oldu. Güzel. Var mı başka gelecek abi? Başka var mı? Yüreği yeten var mı ya? Woohoo! Aman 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 millet uyuyor millet uyuyor millet uyuyor. Çok şey yapmamam lazım. Abi solo carry denir mi buna? Bence denir biliyor musunuz? Solo carry denir buna. Gel Master'cim gel. Gel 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 gel. Hop kaçtım oradan. Let's go. Vur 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 vur. Allah kahretmesin vur vur vur. Kanka çok mu sesim geldi? Tamam tamam tamam. Bir an çok bir şey oldu da özür dilerim özür dilerim. Tamam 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 tamam. Eyvallah eyvallah eyvallah. Pardon kanka. Arkadaşlar uyarıldık. Tutmam gerekiyor sesimi de birazcık. Geç saate kaldığımız zaman böyle sıkıntı olmasın yani. Hani Rush'ta ikimiz yok sadece ev arkadaşlar var ya onu da düşünmemiz gerekiyor. Anlıyorsunuz zaten muhabbeti. Şimdi ben bir tane ölümün dansı çıkacağım. Neden biliyor musunuz? Master Yi çok fazla vuruyor. Kanoslamış ondan sonra gideceğim. Ölümün dansını istiyorum. Şu an ölümün dansı yakışmadığı karakter yok. Git abi Kata'ya dal. Harbi diyorum bak Kata'ya dal. Zaten AD kasılıyor şu anda herhalde bunu. Tam bu bildiğini tam bilmiyorum. Bakarım bu arada. Eğer isterseniz yorumlara yazın. Silah sindiren kata gelsin. Bir de Yone gibi katamı da görmek isterseniz. Katayı da şeyden öğrendim. Kat Evolved'dan öğrendim. <laughs> Bunlar hep böyle zamanında arkadaşlar izlediğimiz işte. Ben YouTube'a başlamadan önce kendim LoL izlediğimde gördüğüm ya da işte kanka nasıl bir Q? Tutekin misin sen ya? Tuti sen misin? Tuti. <laughs> Yazayım şöyle de. Çalamadı değil mi? Oğlum bunlar ne kadar enayi çıktı böyle. Hem çalamıyor hem de kill veriyor ya. Vur lan kardeşim değilsin vur. <laughs> Ben çok keyif almaya başladım oyundan arkadaşlar. Yone böyle çok güçlüyken. Kanka sen deli misin? Sen oyunu mu satıyorsun acaba? Öyle bir şey yok değil mi? Onun ona yetişme ihtimali var mı hiç? Aklın eriyor mu? Nasıl inandın buna? Gelin abi. Gel. Gel barona gel. Yapılması gereken tek şey bu. Şu anda bu baron. Gel abicim gel. Ha, aa bak bak arkadaşlar. Bu böyle takımı seviyorum. Adamlara baron gel diyorum. Ben bak ben taşıyorum şu anda havası veriyorum. Adamlar bunu dinliyor ya. Böyle takıma var ya can kurban. Kaybetsek de hiç önemli değil. Adamlar elinden geleni yapsın. Nami dışında. <laughs> Kanka vurdun çarp sen buna. Çarpın yok mu? Tamam. E kanka şimdi.
Bana mı gelecek? Yok, gelemedi. Buraya getirir, süper. Tamam. Ben bu arada korkmuyorum. Ben korkmuyorum. Lucian'a R'yi tutturamadım arkadaşlar. En iyilerin bile başına geliyor, emin olun. En iyilerin bile başına geliyor. Yone'nin R'si zaten kolay bir şey değil. Yani komboyla falan daha mantıklı. Bir dakika. Yırtarım, yırtarım sizi, yırtarım sizi. Bak bağıramıyorum, bak bağıramıyorum, bağırmak istiyorum, bağıramıyorum. Bağırmak istiyorum. Bir de oto atak atmak çok zor biliyorsunuz arkadaşlar. Bilgisayar benim olmadığı için. Benim şu anda sadece böyle elim kolum gibi oynadığım karakterlerle oynamam gerekirken gidip böyle yok tıklamalı, yok hoplatmalı, zıplatmalı oynuyorum ya. <laughs> Bu arada dönüş ne zaman diye soranlar olmuş. Arkadaşlar dönüşü bilmiyorum. Ya ben geldim. Tatil bitti zaten. Ben bir hafta önce dönecektim normalde. Bu işte vlog muhabbeti var ya, birlikte yapalım edelim ama bazı imkansızlıklar da var. İmkansızlıklar dediğim batarya falan alınması gerekiyor. Yedek batarya. Aha helal lan, İrelia dolmuş bu arada. Öyle durumlar var yani. Belli değil arkadaşlar. Takılıyorum işte, buradayım. Evimi de özledim yani sonuçta. Yatağımı özledim yani. Bir dakika. Tamam. Bir dakika. Q'yu yemediğim sürece bence ben bunları hallederim. Böyle bir baronladık. Bir dakika abi. Ben bir rahatlatayım şurayı. Hiç acımam yok. Bak dümdüz solo carry biliyor musunuz? Hiç acımam yok. Hiç acımam yok. Daha da gelmezler arkadaşlar. Ah, gelişini görmemiştim. Ah be, ah be. Kestiniz mi lan? Helal, helalim var be oğlum. Let's go. Hasar tablosuna bakalım hadi. Arkadaşlar 33K vurmuşum. Çok keyif aldım ya. Vallahi bak gece gece şu kadar keyif alabileceğim başka ne olurdu hiçbir fikrim yok. Çok kastım ya bir anda. Abi bildiğin aldım, hazzı sonuna kadar aldım yani. Umarım siz de almışsınızdır arkadaşlar. Hoşunuza gittiyse like'larınızı esirgemezseniz beni çok mutlu edersiniz. Biliyorsunuz destek oluyor, yardımcı oluyor. Ayrıca normalde katıl abonelerini koyup teşekkür ediyoruz. Bir de ben ağzımla söyleyeyim topluca. Hepinize çok teşekkür ederim. Gerçekten katılla destekleyenlere cansınız, bir tanesiniz. Kanala abone değilsen de abone olursan sevinirim. Bu kadar. Daha söyleyecek bir şey yok. Çok keyif aldım. Vallahi çok büyük bir hazla kalkacağım yani buradan. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.